Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün sizlere pelvis kemiğini ve fetüs başı kemiğini anlatacağım. Pelvis kemiği halk arasında bilinen adıyla leğen kemiği olarak da geçmektedir. İki koksalardan oluşur, sağ ve sol olmak üzere. Bu koksalarda ilium, pubis ve ischium olarak üç kemikten oluşur. Ischium'un önemi, oturduğumuz zaman yüzeye temas eden kısımdaki kemik ischium kemiğidir. İki tane ischium kemikleri. Buralarda iskiyal spinalar bulunur. İskiyal spinaların önemi doğum sırasında fetüsün başı buraya sıkışabilir. Bu yüzden bizim için önemlidir. Şu kısımlar femurun bağlandığı kısımlardır ve buralara acetabulum diyoruz. Şu kısımda sakrumla vertebraların tam birleştiği kısımdır ve sakral promontorium diyoruz. Sakrumun altındaki şu küçük kemik de koksistir. Bir de simfizis pubis vardır. Simfizis pubis kemik değildir. Kıkırdaklı bir yapıya sahiptir. Burada hayali bir çizgi vardır. Bu çizgi linea terminalis'tir ve bu çizginin üst kısmı büyük pelvistir, yalancı pelvistir. Alt kısımda bizim için gerçek küçük pelvistir. Biz bu küçük pelvisi üçe ayıracağız. Pelvisin girimi, pelvis kavitesi ve pelvis çıkımı olarak. Pelvis giriminin de 4 tane çapı vardır. Yani 4 tane kuturu vardır. Ön ve arka kutur, transvers kutur, 2 tane de oblik kuturlar vardır. Ön ve arka kutur promontoriumun ortasından simfizis pubis'in üst ucuna uzanır. Bu ön ve arka kuturun 3 değişik noktadan ölçülmesi ile de elde edilen konjugatalar vardır. Conjugata vera promontorium'dan simfizis pubis'in üst kenarına uzanır. Yani şöyle şurası. Uzunluğu 11,5 santimdir. Conjugata obstetrica promontorium'dan simfizis pubis'in ortasına kadar uzanan mesafedir. Uzunluğu 11 santimdir. Conjugata diagonalis ise promontorium'dan simfizis pubis'in alt ucuna uzanır. Uzunluğu 12,5 santimdir ve bu conjugata diagonalis'in önemi de pelvisin dıştan ölçülebilen tek iç kuturudur. Yani vajinal tuşa ile şöyle şu şekilde bunu biz ölçebiliyoruz. Parmağımızın uzunluğunu bilmemiz lazım ama bunu ölçmemiz için. İkinci kutur da transvers kuturdur. Bu da pelvis giriminin en geniş kuturudur. Uzunluğu da 13,5 santimdir. Diğer iki tane kuturumuz da oblik kuturlardır. Bunlar da pelvik giriminin sağ ve sol uzunluklarıdır. Ölçümü de 12,5 santimdir.
Pelvis girimini şimdi bitirdik ve pelvis kavitesi var. Yani pelvis boşluğu. Pelvisin girimi şöyle şurası olur. Bunu üç boyutlu düşünürsek şu kısım kavite oluyor. Bu kısımda çıkım oluyor. Kavitenin de 3 tane kuturu vardır. Bu da yine ön ve arka kutur. Simfizis pubis'in orta noktasından ikinci ve üçüncü sakral vertebraya kadar uzanan mesafedir. Yani buradan ikinci ve üçüncü sakral mesafeye kadar uzanan yerdir. Uzunluğu 12-75 santimdir. İkinci kuturda transvers kuturdur. Pelvis kavitesinde fetüsün geçmesi gereken en dar kuturdur bu transvers kutur ve iskial spinalar arasında yer alır. Yani tam şurada, burası transvers kuturdur. Uzunluğu da 10-10,5 santimdir. Diğer kuturumuz da posterior sagital kuturdur. İskial spinalar arasından çizilen hayali çizginin, yani buradan çizilen hayali çizginin ortasından 4 ve 5. sakral vertebraya kadar uzanan mesafe. Şuradan 4 ve 5. sakral mesafeye kadar uzanan yerdir. Bunun uzunluğu da 4,5-5 santimdir. Şimdi pelvisin çıkımı var. Gerçek pelvisin alt sınırını oluşturan eşkenar dörtgen biçiminde bir boşluktur. Bunun da ön ve arka kutur, transvers kutur, posterior sagital kutur ve anterior sagital kutur olmak üzere 4 tane kuturu vardır. Ön ve arka kutur simfizis pubis'in alt ucundan sakrokoksigeal ekleme kadar uzanan mesafedir. Yani burası koksis, burası sakrum. Şu kısımda sakrokoksigeal eklemdir. Bu 12 santimetreye kadar genişleyebilir bu ön ve arka kutur. Çünkü koksis hareketli bir kemiktir ve doğum sırasında bu biraz genişleyebiliyor. İkinci kuturumuz da transvers kuturdur. İskial tüberositlerin iç yüzeyleri arasındaki mesafedir. Yani şurada. Çıkımın en dar kuturudur bu transvers kutur ve doğum açısından önemli bir kuturdur. Uzunluğu da 11 santimdir. Posterior sagital kuturda transvers kuturun ortasından, yani şuradan sakrokoksigeal ekleme kadar uzanan mesafedir. Yine buraya kadar. Bunun uzunluğu da 9 santimdir. Anterior sagital kuturda transvers çapın ortasından subpubik açıya kadar uzanan mesafede anterior sagital kuturdur. Bunun uzunluğu da 6 santimdir.
Şimdi ise fetüsün başına geldik. Fetüsün başında 7 tane kemik bulunur. Bu kemikler, buradaki kemik parietal kemiktir. Şu iki kemikler, buradaki oksipital kemiktir. İki de önde frontal kemik bulunur. Toplam 7 tanedir. Biz bu arada kalan şu membranlara sütür diyoruz. Parietal kemikle frontal kemiğin arasındaki sütür koronal sütürdür. İki tane frontal kemiklerin arasındaki sütür da frontal sütür. Oksipital kemikle parietal kemiğin arasındaki sütür de lamboidal sütürdür. İki tane buralarda fontaneller yani boşluklar vardır. Bu ön fontanel, diğer adıyla bregma, 1,5-2 yılda kapanır ve uzunluğu 3-4 santimdir. Bu taraftaki arka fontanelde yani arka boşlukta bu 3 ayda kapanır ve uzunluğu 1,5-1 santimdir. Diğer adı da lambdadır. Fetal başta önemli kuturlar vardır. İki tane transvers kutur vardır. Bir parietal kutur ve bir temporal kuturdur. Bir parietal kutur şöyle 9,25 santimdir. Bir temporal kutur da 8 santimdir. Diğer kuturlarda 4 tane ön ve arka kutur vardır. Bu kuturlar oksipitofrontal kutur 11,75 santimdir. Suboksipitobregmatik kutur 9,5 santimdir. Oksipitomental kuturda 12,5-13,5 santim olarak bilinir. Submentobregmatik kuturda 9,5 santimdir. Kuturlarda bu kadardır. Bir de frontal kemiğin üstünde yani büyük fontanelin önünde kalan kısım sinsiput olarak bilinir. Tam şurası. Oksiput da oksipital kemiğin orada bulunan kemik, orada bulunan şeye de yapıya da oksiput diyoruz.